Hadi. Hayır Çap, kalk ayağa sal.
Gelin lan buraya. Taktik yaparak saldırmam lazım ha. Gelin lan. Panter ısırığımla gelin lan. Hepiniz gelin oğlum. Başaramayacağım galiba, çok güçlüler. Gelin lan, panter ısırığı atacağım size. Abimden öğrendim panter ısırığı. Aa, çok canım yakıyor. Gelin lan. Panter ısırığı. Böyle olmayacak. Taktik yapıp üst, onları üstüme çekmem lazım. Gelin lan. Pire torbaları gelin. Koşturun beni. Gelin gelin gelin. Bu pire torbaları aa, gelin lan. Burada gelin. Hepinizi tek tek aşağı atacağım. İntikam soğuk gelen bir yemektir. Gelin lan. Al lan sana. Seni atacağım iki oğlum. Gel lan. Kalkma lan he. Aşağı düşmen gerekmiyor mu? Kayman lazım senin. Gelmeyin lan pire torbaları. Siz niye yandan geliyorsunuz? Çok zorlanacağım ya. Hepsini atmam lazım.
Hayır. Lan Çap, ne yapıyorsun sen?
Yapamıyorum. Zorlanıyorum. Ben de atıyorum. Al lan sana.
Hayır.
Aha bir tane daha kalmış. Sen nasıl çıktın lan yukarı? Sen de aşağı düş. Hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi. Sen de düş lan.
Panter ısırığı ile panter ısırığı.
Hayır.
Vay vay vay, sen kaldın demek, sen de düş. Hayır lan, ben de düşüyorum. Oh ve zor kurtuldum. Neyse şuradan şöyle çıkayım oldu.
Hepinizin sonunu ben getirdim. Neyse kırmızı ölümün yanına gideyim bakayım. Kırmızı ölüm teste geçtim ben şimdi, anlamadım ki. Ne oluyor lan? Geçemiyorum burada. Of, G T A beş, G T A beş. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni videodan herkese merhaba. Çap'ın hayatında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çap'ı gördüğünüz üzere acımasız bir şekilde bütün çapları, çap demişim ya, bütün Rottweiler'ları tek tek aşağı attı. Ya abi bu G T A beşin özellikleri hiç bitmiyor ya. Abi şurada nasıl takılıyorsun Çap? Nasıl takılıyorsun lan sen burada ha? Nasıl takılıyorsun niye? Lan şuradan böyle yürüyüp geçeceksin lan. Burada buranın nerede takılıyorum ben anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim, iyi seyirler.
Kırmızı ölüm. Eğitimi geçtim değil mi? Kırmızı ölüm. Eğitimi geçtim. Öldürdüm bütün Rottweiler'ları. Başka eğitim yok değil mi?
Çap, eğitimin daha henüz aşamasındasın. Arkana bak ve arkandaki savaşçıyla dövüş, bu eğitimi kazanacaksın.
Sen neyden bahsediyorsun kırmızı ölüm? Arkamda kim var? Ben eğitimi kazanmıştım hani. Hani çap bu Rottweiler'ları öldürünce kazanıyordum eğitimi. Arkamda mı?
Arkamda mı? Arkamda kim var ya? Şöyle bir döneyim bakayım. Arkamda o, o ne lan öyle? Kırmızı ölüm. Bu şakadır.
Tezgah lan bu.
Oğlum Çap, burada son günün olabilir. Belki de son gündüzüm olabilir. Ya saldıracağız, ya saldıracağız Çap. Hadi koçum. Saldır Çap. İşte bu. Gel lan buraya. Kaplan ısırığı tattıracağım sana. Kaplan ısırığı. Abim öğrettiği kaplan ısırığıyla öldüreceğim seni. Yat aşağı. Isırık almadan öldürmem lazım seni. Öl lan. Öl. Aha öldü. Ö- Ölmemişten gene kalktı. Öl artık. Öl. Benden güçlü köpek yok. Dünyanın tek güçlü köpeği ben olacağım. Çap. Kalkma lan, yat aşağı. Sen aslansan ben de aslanım lan. Abimin aslanı ısırığı taktiği var bende. Onun da eğitimini aldım. Gel buraya. Kalkma bir daha. Kalkarsan bir daha ısırırım. Gene kalktı. Gel lan. Kalkma bak, kalkma. Gene kalktı. Ne dirayetlisin lan. Isırık yemeden seni yere seriyorum ama gene kalkıyorsun. Kaçma lan, gel buraya, kaçıyor. Kaçma. Gel. Öldüreceğim seni. İşte bu. İşi bitti sayılır. Kırmızı ölüm. Başka eğitim yok değil mi? <clears throat> Çünkü bu öldü. Habire kalkıyor ama öldü bu sefer kesin. Kırmızı ölüm. Allah'ım yarabbim, gene takıldım. G T A beşin azizliği böyle G T A beşin azizliği olmaz.
Evet, bu sefer yendin. Eğitimi başarıyla tamamladın. Şimdi ormana gidip benim kardeşim Siyah Meleği bulacaksın. Ve ona kırmızı ölümün selamı var diyeceksin.
Tamamdır kırmızı ölüm. Hadi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Yolum uzun zaten. Görüşmek üzere evlat. Çok uzun yolum var ya. Bu beş eğitim almak için çabalayacağım. Yani çok yol çok uzun. Hey insanlar. İnsanlar yanında duruyor. Neyse koşmam lazım. Koşmam lazım. Çok uzun yol ya. Ben burayı çıka çıka var ya. Ömrüm yetmez satayım.
Sekiz saat sonra.
Sonunda ormana geldim. Ormandayım. Yağmur başladı, kar da dindi. Bana böyle kayaların olduğu bir yerde söylemişti kırmızı ölüm. Şu yukarıya doğru çıkıp bakmam lazım. Aşağıda kayalıklar olabilir. Yağmur da durdu. Yerler ıslak. Yavaş yavaş şöyle koşalım.
Hadi bakalım bakalım. Aşağıda kayalıklar olacaktı. Kayalıklar. Kayalıklar kayalıklar. Aha kayalık. Burada mı acaba? Buldum galiba Çap, koş koş. Yok orada da kayalıklar var. Oraya koşacağım. Bekle beni, koşuyorum. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Orada bir tane köpek var acaba mı? Dur bir yanına gideyim bakayım. Hey. Hey siyah köpek. Siyah, siyah melek misin? Beni kırmızı ölüm gönderdi.
Demek seni kırmızı ölüm gönderdi. Eğitime hazır mısın evlat?
Çünkü eğitimi hemen şimdi burada vereceğim sana. Şimdi arkamda gördüğün kurtları
Ne? Eğitimi şimdi hemen verecek misin? Ne çabuk. Ne, arkamda kurt mu var? Hani nerede kurt? Ya burada kurt murt yok, yalan atma, aman Allah'ım o ne lan?
Tezgah lan bu.
Oo, oh, oh, ha. O, o, o niye? Terminator oldum, pardon. Oğlum ben bunlarla nasıl dövüşeyim siyah melek? Neyse hadi eğitimin gereği. Saldır. Saldırın lan bana. Lan birini ısırdım diye hepsi kaçıyor. Lan kaçmayın, gelin lan buraya, hepsi kaçıyor. Aa, ben kanları parçalayacağım. Gelin lan gelin. Kaplan ısırığı atacağım hepinize, kaplan ısırığı. Benim abim bana öğrettiği kaplan ısırıkları. Oğlum bunlar kaçıyor ya. Siyah melek bunların hepsi kaçıyor. Gelin lan. Gelin oğlum kaçmayın, gelin lan gelin, nereye kaçıyorsunuz? Ya karpuz keseceğiz. Gelin lan. Oğlum kaçmayın, gelin lan buraya. Lan yarısı kaçtı. <clears throat> İki tane el kaldı. Şurada da bir sürü var. Onlar o sürüye de davranacağım şimdi. Bunlar hiç saldırmıyor lan bana, hepsi kaçıyor. Nasıl lan? Neyse ben bunları döveyim bir. Eğitimi bir tamamlayayım. Zaten boş ver. Gelin lan. Gelin. Nereye kaçıyorsunuz anasını satayım, gelin. Hala kaçıyorlar ya. Kaçmayın lan, gelin buraya. Ben kalanları parçalayayım ya. Boş ver. Kaçan kaçsın. Gelin lan. Gelin lan, kaçmayın gelin. Oğlum valla bak bir şey yapmıyorum, gelin lan. Valla lan bir şey yapmıyorum. Gelin oğlum valla kaçmayın, gelin lan. Heh şimdi burada gel lan gel gel. Bir şey yapmayacağım gel. Gel lan hepiniz ölün. Gel lan seni buldum, seni öldüreceğim gel. Bak şu an bir şey yapmıyorum sana, bir şey yapıyor muyum? Yapmıyorum.
Gel lan. Seni suda boğacağım gel. Bizzat kendi ellerimle suda boğacağım. Çünkü hepinizden intikam alacağım. Çünkü eğitimin gereği. Çünkü niye bu kadar çünkü dedim. Sen suda boğul bakalım biraz, suda boğul boğul. Gel lan, nereye kaçıyorsun, gel gel. Gel yakalayacağım seni gel. Gel lan, nereye gidiyorsun, gel gel. Kaçıyor bak bak bak, sesi kaçıyor gel. Bir şey yapmıyorum ama yapmayacağım bir şey, gel buraya.
Bir şey yapmıyorum diye diye hayvanların hepsini tek tek öldürdüm. Neyse gel. Öl sen de artık ya. Kalkma, öldün tamam değişim. Ben bakayım gene kalkıyor. Ya of, uğraştırma beni ya. Ama neyse bırak kaçsın. Ben gidiyorum siyah meleğin yanına. Siyah melek ha, siyah melek nerede siyah melek? Buradasın. Siyah melek, hepsinin işini bitirdim. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi saldırmamaları için sığınağımıza gideceğiz. Benim sığınağım var. Oraya gideceğiz. Orada güvende olacağız. Takip et. Bu kurtlar çünkü çok kalabalık. Ekip arkadaşlarını çağırabilirler ve bizi dövmeye çalışabilirler. Ve bize tuzak kurabilirler. Yol uzun biraz. Gel takip et beni. Demek Armalar Fatih'i seni dövdü ha. Nasıl dayak yedin sen? Neyse, bunları konuşacak zaman değil. Yürü bakalım gidelim.
yirmi dakika sonra.
Ya bak Çap, gel bak yuvam burası gel. Gel Çap, aa, ya. G T A beş valla azizliklerim bitmiyor. Ben gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum, yeter. Bıktım bu hayatta.
Hı, bak Çap yuvam burası, gel takip et beni. Çok zor giriliyor bak bu yuvaya, çok zor. Ben bile zor geçiyorum şuralardan bir yerlerden de.
Hı, bak Çap. Burada yatacağız bu gece. Yarın sabah da ikinci eğitimini vermek için yola çıkacağız derken kurt. Evet, oyun azizlikleri devam ki.
Çok tuvaletim geldi ya, şurada çıktım ya. Biraz yürümüyor, biraz buralarda dolaşıp tuvaletimi yapmam lazım. Şuraya bir yere, şurada çalılıklar var en son geçtik buradan. Şurada her çalılıklar. Şuraya bir yere tutturayım. Oo, dünya varmış. Bitti. Oh bitti. O kurt uluma sesi. Aman Allah'ım, o kurt sürüsü de ne? Kurt uluma sürüsü sizden mi geliyor? Kurt uluma sizden mi geliyor? Dilim tutuştu Allah. Siz, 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 siz kimsiniz? Evlat, biz doğadaki ayar lan buraya. Neyden bahsediyorsunuz lan siz? Ne doğadaki vahşi kurtu? Gelin lan. Hepiniz gelin oğlum, hepiniz gelin. Dayak yiyeceğim galiba. Gelin lan hepiniz. Doğadaki vahşi kurtlarmış. Sizin doğa vahşileriyle de dövüştüm. Aa, ısırıyorlar. Çok canım yanıyor. Gelin lan. Ne bakıyorsunuz öyle havalı havalı? Gelin hepiniz. Hepiniz gelin lan. Kurt ısırıyorlar. Gelin lan. Aa, gücüm yetmeyecek büyük ihtimalle. Burada son nefesimi vereceğim galiba. Aa, gelin lan. Hepiniz gelin. Hepiniz. Benim bir sürü eğitimim var lan. Kaplan ısırı eğitimim var. Allah, kaplan ısırı eğitimi de işe yaramıyor.
Dayak yiyeceğim galiba. Dayak.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ya bu nedir arkadaş? Herkes birbirine giriyor da beş K beş azilikleri bitmek bilmedi. Daha fazla bu tarz video için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, her videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın dostlar.